Farkında mısın ya? Burası değil, şuraya gidiyoruz. Gel bir laf dinle ya.
Evet, yükseldi. Bizim kayık da suyun içinde kalmış, onu çıkarmaya geldik. <laughs> Kar yağışı birlikte tekrar yükseldi. Gölümüzün yükselmesi bizleri mutlu ediyor, evet. Kar değil, bereket yağdı.
Cidden bu durumda olması çok iyi. Hani her sene buraya geliriz. Hem güzellik açısından hem bir Sakarya olarak bu durum çok gurur verici. Çünkü burası çoğu şehrin bir içme kaynağı su olarak ve bu denli yüksek olması gayet hoş bence. Ee, karlar eridi işte. Buralarda sular yükselmeye başladı. Bu da iyi bir şey. Su kaynağı artması sonuçta bizim ve diğer şeylerin işine yarıyor. Ee, bu su eskiden Sazkırım yakınlarındaydı. Artık buraya kadar yükseldi. Ee, burada bayağı gözle görülür bir yükselme var. Ama biz vatandaş olarak da şunu dikkat etmeliyiz ki sularımızı kirletmeyelim, onu koruyalım. Çünkü o bizim geleceğimiz, o olmazsa biz bir hiçiz. Şey, ders mi alıyorlar şu an? O zaman